Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Berat?
Bugün birlikte Sonic Tycoon oynuyoruz.
Sonic Tycoon. Berat hangi Sonic oldun? Gölge Shadow Sonic oldu Berat.
Gölge Shadow Sonic.
Evet, Berat'la bugün bir yarış yapacağız. Berat'ın... Oo, Berat sen her şeyini yapmışsın ama.
Yo, ben bir tane yaptım.
Allah'ım ya Rabbim, ben de ne oldum bilin bakalım. Ben de Metal Sonic oldum. Evet, Metal Sonic oldum. Bir tane çocuk var, bizi çok mahvetti, öldürdü ya sürekli. Ondan var ya çok fena intikam alacağız. Bu arada videoya başlamadan önce bir like atarsan, beni desteklersen inanılmaz mutlu olurum. Çok sevinirim, benim sevindirmeyi unutmayın. Evet, şimdi gidelim. Aha, bura benim değil. Bura benim mi? Oha, niye bu kadar çabuk oldu? Evet, hemen dropperlarımızı bırakalım. Şuraya bırakalım, buraya bırakalım. Başka var mıdır? Şuraya. Aa, ben Allah silah almayacağım. Silahları çıkarmayacağım çünkü silahları bize karşı kullanırlar. Önce duvarlarımı yapacağım. Kendimi koruma altına alayım. Ondan sonra başkasını şuraya bir de kapımızı, Allah bunu yapamıyoruz ama şuradan birazcık para alırsam onu büyük ihtimalle yaparım. Evet, şu korumamızı da yapalım. Lan yapsana, Allah çocuk geldi. Bak bu çocuk bizi sürekli öldürüyor. Sürekli öldürüyor. Allah ağzım.
Niko çık oradan, çık.
Dur. Dur şu kapıyı bir alsam.
Kapıdan çık, kapıdan.
Kapı kaç. Kaç, kendi evimden kendim kaçıyorum. <laughs>
Sıkıyorum ona.
Sık. Allah. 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 Şimdi buna bir plan yapacağım. Aa, ben aldım onu. <laughs> Berat ben aldım onu. Şimdi o kaçıyor. Allah. Ne oldu hacı abi? Ne oldu?
Niko kaldır elleri.
<laughs> Yok, ellerimi kaldıramam. Bunlar çok ağır. Ya ya kaldıramam ki. Allah, öldüm.
<laughs> Ay bana geldi.
<laughs> El... Aa, sana mı geldi? Güzel. Allah, sen beni öldüremezsin şu anda. Şu anda sen beni öldüremezsin. Şu kapımı yapayım. Ha? Oh be, kendimi biraz güven altına aldım. Gel. Gel gel gel, bak ne yapıyorum sana, gel. Allah, gelme gelme gelme. <laughs> Gerek yok, gerek yok. <laughs> Evet. Bakalım Sonic'lerin şekilleri falan nasıl, çok merak ediyorum. Çok iyi dediler bu oyun için. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, buradan silahlar.
Bence güzel bir oyun.
Ben dropperlarımı devam. Mega dropper diyor. altı yüz elliye şunu alalım. Şunu alalım. Kendimizi korumak için önce duvarları yaptım ama e, öbürlerine param kalmadı. Şöyle birazcık action'a gidelim. Berat, o çocuğu mahvedeceğim. O çocuğu yakalarsam var ya, o çocuğu mahv... Aa, Berat silahlarını açmış bile. Berat sen silahı açtın mı?
Evet.
Bakayım silahı çalışıyor mu? <laughs> Allah. Hadi koş koş, geç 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 geç. Hadi Allah. Oh, oy kaç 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 kaç. Allah Allah, şuradan silah. Evet Bero gelebilirsin. Allah Allah. Berat bu ateş etmiyor. Bozuk bu silah.
Hayır.
Berat bu silah bozuk. Allah, benim canım çok azaldı. Bero'nunki de azaldı. Allah, mermi ateş etme yeri nerede? <laughs> Oha, Bero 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 öldü Bero. Bero öldün. Bero öldün. Zıpla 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 zıplayınca ölmeyeceksin sanki. Allah. Ya <laughs> Berat şimdi acayip nefes alıyor.
Yavaşlama geldi, yavaşlama geldi.
Ha? Evet evet, yavaşlama geldi.
Yavaşlama geldi.
Ne oldu Berat? Şu kafanı al, burada unutmuşsun.
Tamam.
Kafasız olacaksın sonra. <laughs> Evet, burada biri gelmiş. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Ateş yok, biz dostuz. Hey dostuz. Oo ne kadar da dostuz. Ne kadar da güzel dostuz. Evet tamam dostuz hadi. Allah yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Şuradan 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 canım çok. Aa, gördün mü kankam geldi seni öldürdü, gördün mü?
Allah beni öldürdü arkadaşım.
Ha, ya böyle yaparlar işte adamı. Adamı böyle yaparlar. Şuradan biraz para alalım. Dropperlarımızı hemen Berat Berat güçlü bir silah alırsa yemin ediyorum bu oyunu bana oynatmaz. Her şeyim öldürür beni. Bir an önce.
Hayalet ateş silahımı aldım, naneyi yedim.
Allah. Berat. Ben buradan çıkmam ki.
Niko, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
<laughs> Yo yo gerek yok, gerek yok.
Niko, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Gerek yok, gerek yok. Gelemezsin değil mi? Gelmezsin değil mi buraya? Gelebilir misin? Allah gelebilir. Allah gel. Şu anda <laughs> semaya doğru yükseliyorum. Gökyüzüne doğru ölü bir şekilde yükselttim. Bacağımın biri havada kaldı.
Aa seninki benimkinden girmiş.
Aa ya işte öyle olur. Şu bir nev şu silahı alsam. Oo bir şey silah aldım. Gel Berat. Şunu bir deneyeceğim sende. Gel buraya. Aa bende gözükmüyor. Silah yok bende. Aa varmış. Berat gel kanka. Aa bu bizi öldüren çocuk. Kim öldürecek bakalım? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya kaçma. Kaçma gel buraya. Gel buraya. Bak bak kaçtı. Bak bir de sağlık petik sağlık şeyi kullanıyor. Benim canım çok az yalnız. Ben bunu niye yakalayamıyorum Berat? Benden hızlı gidiyor bu.
Bilmem.
Evet. Bak gelecek. Allah canımı çok götürdü. Şimdi kaçma sırası bende. Allah! Ama Niko kaçmaz. Niko çok pis atak yapacağım bak şimdi. Aa balta atıyor. Allah! <laughs> Gördün mü? Allah. Berat senin işin değil mi gene?
<laughs>
Berat beni her şekilde öldürüyor. Teşekkür ediyorum Berat'a. Biraz daha para kasmam lazım. dört K, dört dokuz, beş K'ya şu silahı açacağım. İnşallah şu silahı açarsam. Evet şu anda şu silahı açarım bakalım silahım neymiş. O yıldız. Gel ödevin çok güzelmiş. Sana yıldızlı pekiyi vereceğim. Gel. Nerede o? <laughs> Sen gelme sen gelme.
Geliyorum Niko.
Senin ödevin kötü kötü. Sana yıldızlı peki yok. Kanka bir açar mısın kanka? Kanka Allah bu bizim düşmanımızmış. Bak geliyor. Berat bir dur Berat.
Ha ha!
Berat beni gene gökyüzüne kaldırdı.
Yıldız alabilir miyim?
<laughs> Yıldızımı alma.
Yıldız aldım.
Alma şu yıldızımı dedim sana. Alma dedim sana. Tavanı bir kapatayım da gelemesin ya. Buraya giremezsin. Berat seni var ya oyundan alt F dört yapana kadar öldüreceğim. Ha gel. Oha buradan yıldız atıyor. <laughs> Allah geldi. Allah gökyüzüne selamun aleyküm.
Ha!
<laughs>
Aleykümselam.
Allah. <laughs> Böyle yaparlar adamı.
Tek atıyor.
Artist. Sen kim artistlik yapıyorsun kanka? Selamun aleyküm. Vallahi düşman değilim ben, dostum. Hadi görüşürüz. Benim bir düşmanım var, o da Bero.
Kanka şurayı bir açsana. Kanka şurayı bir aç. Kanka açsana şurayı. Kanka şurayı açar mısın? Şurayı aç, şurayı gel. Aç şurayı gel. Gel buraya. Gel. Kedi çağırıyormuşum gibi geldi ya. Gel aç. Oğlum şurayı. Oğlum ben sana aç demiyor muyum şurayı? Şurayı aç diyorum. Aç gideyim diyorum baba ya. Beni niye Recep İvedik'e bağlattırıyorsun? Aa, yıldızı alamadın değil mi sen? Diş, diş, diş.
Nasıl? Havaya kalkmam lazımdı.
Ha, kalkmam lazım evet.
Bekle, ben sana özel gücümü kullanacağım.
Ha, Tabi tabi özel gücünü kullan bana. Özel bir güç bulursan kullan bana. Kan Şu kankamın oraya gireyim.
Kullanacağım.
Kanka ben de geliyorum oraya. Bir saniye. Kanka ben de geliyorum kanka. Kanka dur. Kanka ben niye zıplayamıyorum? Aha geliyor Berat. Berat geliyor, hissediyorum. Berat özel gücünü falan anlamam bak. Öldürürüm, git yanımdan. Berat git bence. Gel gel. Gel gel. Evet. Allahu Ekber. Allah <laughs> Evet Canikolar, tam olarak otuz bir K'yı aldık. Böyle gidelim hemen şuradan neler yapabiliriz. Şu dropperlarımızı bir indirelim. Cup. Bu kadarmış. yirmi beş K. Bu ne ya? Bu ne ya? Siz bizi batıracağınız mı ya? Şuradan bir medkit alalım bari. Şu medkitimizi alalım.
Hadi bana bana ver.
Evet şuradan şunu alalım.
Bana bana ver.
Ve de şuradan da şunu alalım. Aslında güzel silah çıkmadı. Bunun fazla güzel silahı yok. O,
Niko, sınavdan sıfır almışsın. Ne yaptın sen?
o ne? <laughs> Sen nereden buldun onu? O Miraç'la Berat kapışıyor şu anda. Miraç'la Berat kapışıyor. Gel buraya. Gel buraya. Allah Allah. Selamun aleyküm.
Adam olun.
<laughs> Evet on beş K'm var. Şuradan da bir dört K, on dokuz K, yirmi beş K olması lazım. yirmi beş K'yı ben nereden bulacağım ya? Şöyle bir gideyim, saldıralım bakalım. Evet şu kırmızı kimindi? Yeni bir çocuğum mu?
Knuckles.
Yok, o benim arkadaşım.
Hayır, kırmızı Knuckles.
Tamam.
O, o benim arkadaşım.
Arkadaşına söyleyin, şuradan bir boks eldiveni alacağım. Hiçbir şey yapmadan çıkacağım. Bak bir şey yapmayacağım. Saldırma bana.
Tamam.
Saldırma bana. Şunu da bir alayım. Oha. Bak saldırma. Saldırma. Bak hala sal. Ya çocuğum yapma. Evladım yapma. Bebeğim yapma. Yapma dedim sana ama yapma dedim, yapma dedim. Evet kaç. <laughs>
Yandın sen.
Allah. Ben niye zıplıyorsam?
Yandın sen.
Evet Berat nerede?
Yandın.
Berat beni kovalıyor. Aa, baltaları direkt atıyor. Bir dakika dur Berat.
Ama vurdun Niko.
Ya bir şey deniyorum Berat ya.
Gel lan buraya.
Berat'la Berat beni sürekli öldürüyor Canikolar ya.
Gel lan buraya.
Selamun aleyküm abi.
Oldu.
Abi geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Bir geçebilir miyim acaba? Yanlış anlama, dilenci değilim. Bir silahını alıp gideceğim. A, o, Allah. Silah verdi bana. Yanlışlıkla silah attı bence.
Tamam, silahını al. Teşekkür ediyorum. Allah daha çok daha güzel silahlar versin size. Şu silahı kapatayım dostum ben. Evet beyefendi, geçebilir miyim? Zıplayabilir miyim acaba? Açar mısın kanka? Kanka aç bakayım şu kapıyı. Kanka aç. Sen bitme.
Niko gel yardım edek birbirimize.
Gel naneyi gel beraber hadi. Çık sen buraya. Çık. Dur. Ha orada dur. Ekip işi. Ekip işi böyle bir şey işte. Ekip işi böyle bir şey. Allah, bu silahı alayım.
Sıra bende.
Şu silahı alayım. Bir dakika şunu da alayım. Kanka açar mısın? Kanka açar mısın? Bak kanka, kanka bak gene bak. Yoldan çıkma. Kanka rahat dur. Kanka, kanka ben kaçtım. Görüşürüz, kendine iyi bak. <laughs> Allah geliyor. Geliyor.
Kanka geliyorum. Hemen kanka ben bana bir, bir şey bırak.
Allah. Allah.
Hemen ben arkadaşımı kurtarmam lazım.
Allah geliyor geliyor Bero geliyor. Geliyor ama şuradan bir hareket geçmiş olsun. Allah ölmedi. Ölmedi. Şimdi bak Bero. Hop buradan bir hareket.
Hop bum.
Allah.
Niko sen kaç ben geliyorum.
Beni öldürüyorlar Berat.
Sen kaç ben geliyorum.
Ne oluyor oğlum?
Aa onlar ekip olmuş Berat.
Ne oluyor?
Onlar ekip olmuş. Aha Bero geldi.
Ne oluyor? Ben de...
Bero he. Aa, Allah Miraç'ı öldürdü. Bero öldür onu. Bero öldür onu.
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Ya bu Tycoon oyunlarına bayılıyorum. Canikolar, en sevdiğiniz Roblox'taki oyun ne?
Evet.
Bunu yorumlara yazar mısınız?
Aa bak ne buldum. Hançeri çekeceğim.
Evet şuradan bir...
Yandınız siz.
Aa çıkmadı para. Param yetmedi.
Niko der elime.
Niko bana on K kaldı.
Niko, Niko der elime.
Evet şura şu şu tamam.
Der gösteri.
Miraç'ın evine gidiyorum ben şimdi Canikolar. Şuradan bir para daha alayım. on beş K.
Açarım kapıyı.
Evet Miraç'ın evine gideceğiz. Miraç beni evine misafir etti. Bakalım bana kahve mi yapmış, ne yapmış. Miraç sen hangisisin?
Kır.
Oo Miraç'a bak. Miraç bayağı geliştirmiş ha. Çabuk geliştirmiş.
De, de.
Aferin Miraç. Geliyorum. Evet helal sana Miraç.
Bak.
Oo silahlara bak. Alabilir miyim?
Al.
Teşekkür ederim.
Ben gelebilir miyim?
Hayır sen gelme. Sen bizim düşmanımızsın. Gelme sakın buraya.
Dur, dur.
Fırır kafanı. Miraç gitme. Gitme.
Aa, bir canım kaldı.
Miraç. Al Miraç. Ben unuttum orada şey olduğunu. <laughs> Öldüm ben Miro. Miro ben öldüm Miro.
Ben de öldüm.
Sen niye öldün?
Şunu
Evet şuradan merdiveni yapıyorum ve üst kata çıktım ki.
şimdi sen görürsün.
Evet ilk dropper'ı ben alacağım. İlk şeyi ben çıkaracağım büyük ihtimalle.
Aa, öyle bir şey demedik.
Öyle bir şey demedik, görürsün. Hadi gel gidelim Miraç.
Aç.
Aa <laughs> dedim benim gibi çıkar ama aç diyor, tamam. Hadi açıyorum ama dikkat et bak birileri gelmesin.
Tamam.
Hadi gel. Aldın mı silahları? Hadi gidelim saldıralım. Hadi geç.
Hadi. Yok dur almadım.
Ha al silahları gel.
Hançeri.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bero buralarda bir yerdedir şimdi.
Arkamda.
Arkamda mı? Allah dikkat et. Dikkat et. Bero Bero Bero.
Bero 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 beni gene gökyüzüne çıkarttı.
<laughs>
Allah, bu Bero'yla ne yapacağız biz ya?
Ah.
Evet, kaç K'm oldu? yirmi bir K'm oldu. yirmi bir K'ya onu alamıyorum. Şu dropper'ı bitirip üst kata çıkmam lazım. O yüzden biraz para biriktirip geleceğim. Hadi bakalım Bero, bekliyoruz. Gel parti yapacağız Bero.
Tamam efendim, bekliyorum.
Gel parti yapacağız, gel gel.
Evet.
Gel gel gel. Bero kaçtı aşağı, gel. Gel Miraç, bunu var ya mahvedeceğiz.
Aç lan kapıyı.
Aç kapıyı.
Kanka askeriz biz, bunu unuttun mu? Askeriz.
Allah.
Asla ölmeyiz.
Allah.
Aman.
Ve Allah.
Asker!
<laughs> Ne oldu?
Helal sana asker.
Ne oldu Bero? Bero kalk yerine yat. Bero'yu çıldırtma zamanı. Bero beni Bero beni üç bin kere öldürmüştü.
Kızdırmayın beni.
Geriye kaldı iki bin dokuz yüz doksan dokuz Bero.
Ben sıkıyorum.
Allah. <laughs> Evet Bero ne oldu? Bero ne oldu Bero?
Ben yukarı kattaki silahlarımı açmadım ki.
E, açsan ne olacak acaba? Açsan ne olacak? Bu silahla beni hayatta öldüremezsin Berat. Hadi aç bir göreyim seni. Bero papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Berat Reis saklanıyor. Hadi Bero çık Bero.
Tamam bekle.
Hadi bro.
Çık Bero, korkma bu kadar. Oo, büyük silah almış o. Oha, o ne işe yarıyor Berat? Ne o? Gel bakayım bir. Ok mu atıyorsun? Aha, okla beni yenemezsin bence. Hop, Bero'yu paramparça ediyorum. Bero'yu paramparça ettim şu anda Canikolar. Evet, Bero ağlıyor şu anda. Gözyaşları gözünden akıyor. <laughs> Bero niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Gözlük takmış ağlamam belli olmasın diye. Bero neden ağlıyorsun? Bero neden ağlıyorsun?
Evet.
Bero bana işlemez artık bu saatten sonra. <laughs> Allah hızlandı Bero. Bero hızlandı. Bero hızlandı, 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 hızlandı. Bero. Miraç saldır. Miraç Bero'ya saldır. Miraç Bero'ya saldır. Allah. Evet. Selamun aleyküm.
Hmm. <laughs> Aleykümselam.
<laughs> Miraç saldır.
Aleykümselam.
Miraç helal olsun sana be. Çak Bero'yu öldürdün be. Helal olsun dostum. Sen bu işi biliyorsun dostum. Evet, Metal Sonic oldum ben. Şu anda çok metalim. Hurdacıya satın beni. Miraç beni öldürüyorsun öldürüyorsun. Hep sonra yanlışlıkla diyorsun ama ya.
Ama yanlış.
Ama hep yanlışlıkla diyorsun ama hep öldürüyorsun beni. Evet Canikolar, bayağı bir para kastım. yüz seksen bir K. yüz seksen bir K ile oyun biter mi Bero?
Hayır.
Bakalım bitecek mi bitmeyecek mi? Önce dropperları bir düşürelim. Allah otuz. Evet Canikolar, milletin Sonic'leri nasıl bir şeymiş onlara bakmaya gidiyorum şimdi. İnşallah ölmem. Miraç.
Ha onu biliyorum.
Bakayım bu hangi Sonic? Baksana çok güzel.
Ama adını unuttum.
Çok güzel bir Sonic. Başka kim var?
Nerede?
Bu benim zaten. Bir de bir de Miraç'ın Sonic'ine gideceğiz şimdi.
Bak.
Miraç'ın Sonic'i de çok tatlı. Git diyorum sana adam, git yanımdan, git yanımdan.
Niko!
Berat.
<laughs> Adamı ateş et.
Bak işte Berat'ın Berat'ınki Knuckles'ı da
Mira senin zırhın var.
Anne.
bu. Berat Shadow galiba bu değil mi?
Lütfen.
Knuckles değil.
Shadow Shadow.
Abi lütfen.
Aynen.
Dene diyor. Niko bak şimdi. Miraç nerede?
Hangisini denemedik? Bir Miraç'ınkisini denemedik değil mi? Tam olarak olmamış ama güzel yani. Modeli güzel. Şunu kapattığımız zaman güzel duruyor. Baksana.
Heh.
Evet. Bero, Bero'yu görüyorsunuz. Artık Bero. <laughs> Allah!
Real.
Çocuk sen ne yapıyorsun? Çocuk sen ne yapıyorsun çocuk? Çocuk benim içimden geçti galiba. Yo, ben çocuğun içinden geçtim. Burada, çocuk da burada. Evet şuradan.
Bak bak ne aldım benim.
Evet Miraç'ın emisi de bu. Allah çok tatlı oldum. Aa bir de tahta kılıç almış. Emin, Emin'in tahta kılıcı varmış. <laughs> Emin'in tahta kılıcı güçlü mü acaba? Güçlü mü?
Evet.
Çok, oha canını bayağı götürüyor tahta mahta ama güçlü ha. Bir tane daha yaptığım zaman adamın yanına ışınlandım. Sonra şunu çıkaracağız. Allah ne verdiyse parçalayacağız. Evet.
Niko kapını aç lütfen.
Geliyorum, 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 geliyorum. Allah! Ne oldu çocuk? O da öldü. <laughs> Herkes öldü.
Dur dur.
Bu güzelmiş. Bu silah da güzel. Bu kim?
Niko.
Bu kim? Bu kim?
Aa Knuckles.
Bu kim?
Knuckles olacağım ben, git.
Bu kim? Bu kim?
Beni elleme.
Tanıdık biri mi?
Beni elleme.
Tanıdık biri mi? Bu tanıdık biri mi?
Evet. Evet tanıdık.
Sen misin bu?
Evet.
Tamam.
Aç kapını.
Evet Canikolar, videomuz buraya kadardı. Gördüğünüz gibi bütün Sonic'leri olduk. Knuckles olduk, Amy olduk, Shadow olduk. Ee, ben de Metal Sonic'im galiba.
Evet.
Ondan sonra başka ne olduk? Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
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 Herkesin ölsün çıkaracağım.
Evet, bye.
Ben kaçıyorum.
Allah, bu bana yetişirse ölürüm. Evet. Berat, kendi kendini öldürmeyi nasıl başardın?
Ben kendimi öldürdüm.
Miraç. Bye. <laughs> Miraç.
Ben oyunu bitirdim.
Miraç ölmüyor. Miraç ölmüyor. Ölmeyen Miraç yapmışlar. <laughs> O zaman şöyle yapalım bunu. Miraç hala ölmüyor. Miraç neden ölmüyorsun? Aa, evet Miraç'ın biraz Miraç'ı parçaladık.
Aa öldü. Niko son maç. Round iki.
Son maç.
Görüşürüz.
Şöyle.
Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum.
Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.